Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen,
Birinci vazifen,
Türk istiklalini,
Türk istiklalini,
Türk Cumhuriyeti'ni,
Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza
ilelebet, muhafaza, ve müdafaa etmektir.
Ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin,
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
Bu temel,
Bu temel
senin en kıymetli hazinendir.
Senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi,
İstikbalde dahi
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek,
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici düşmanların olacaktır.
Dahili ve harici düşmanların olacaktır.
Bir gün, istiklal, ve Cumhuriyeti, müdafaa mecburiyetine düşersen,
Bir gün istiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için,
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın durumun,
içinde bulunacağın durumun
olanak ve koşullarını düşünmeyeceksin.
Olanak ve koşullarını düşünmeyeceksin.
Bu olanak ve koşullar,
Bu olanak ve koşullar
çok namüsait bir mahiyette,
çok namüsait bir mahiyette
tezahür edebilir.
Tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar,
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada
bütün dünyada, emsali görülmemiş,
emsali görülmemiş
bir galibiyetin temsilcisi olabilirler.
Bir galibiyetin temsilcisi olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın,
Cebren ve hile ile aziz vatanın
bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış,
bütün orduları dağıtılmış,
memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu koşullardan,
Bütün bu koşullardan
daha elim ve daha vahim olmak üzere,
daha elim ve daha vahim olmak üzere,
memleketin dahilinde,
memleketin dahilinde
iktidara sahip olanlar,
iktidara sahip olanlar,
gaflet ve delalet,
gaflet ve delalet
ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Ve hatta bu iktidar sahipleri,
Bu İktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini,
şahsi menfaatlerini,
kişisel çıkarlarını,
kişisel çıkarlarını
siyasi emelleriyle,
siyasi emelleriyle
temin edebilirler.
Temin edebilirler.
Millet,
millet
fakr-ı zaruret içinde,
fakr-ı zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve koşullar içinde dahi!
İşte bu ahval ve koşullar içinde dahi!
Vazifen!
Vazifen!
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni!
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni Kurtarmaktır.
kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret!
Muhtaç olduğun kudret!
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!